Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz. Hocam Fanny almak için dereceliye girdim ama first pick'ten Selena aldık. Bana Fanny'yi verir misiniz? Çok fazla Fanny oynamadım. Çok fazla e, elim alışkın değil. Hani oyunu tekrar Mobile Legends'a başladığım zaman elim bayağı bir alışıktı. O zamanlar güzel oynuyordum ama şimdi tekrardan elimiz bayağı bayağı soğudu Fanny'ye. Bakalım inşallah güzel oynarız. Şöyle elli üç maç yetmiş dokuz win rate'imizi atalım. Bu kostümle oynamak istemiyorum. Bu kostümü değiştireceğim. En yakın zamanda da çok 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 büyük ihtimal Adaletin Kılıcı Fanny'yi açarız. Çünkü diğer hepsi kapalı derken burada bir tane kostüm var, kapalı değil. Bu herhalde sevgililer gününe özel. E, alalım kanka bunu o zaman. Vallahi direkt aldım kankalar. bin iki yüz küsur elmas vardı zaten. Bunu mu alayım, bunu mu alayım diyordum. Bunu alalım. İnşallah skill efektleri falan filan da vardır. Ee, Epikten Mistiğe serisinin ikinci videosundayız. Videonun başında bir like, bir yorum atarsanız çok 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 sevinirim. Kanala hala abone değilseniz Mobile Legends kanalına da destek olmayı unutmayın. Mobile Legends kanalımızı da artık yavaştan tutturmaya çalışıyoruz diyelim. İkinci videomuzu çekiyoruz. Epic iki ligindeyiz. Yanılmıyorsam Epic ikideyiz, evet. Fırsat buldukça video dışında da oynayıp elo kasmaya çalışıyorum. Bir an önce efsaneye çıkalım, sonra Misti'ye doğru yol alırım. Yüksek elo maçlara bir yandan başlamak istiyorum artık. Bakalım şöyle bir hero'lar, e, hero'lara bakalım. Takımımızda Selena var. yirmi altı maç altmış beş win rate'li bir Selena'mız var. E, Vexana'mız var değil mi? Mid lane'de Vexana'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Çoğu şampiyon hatırlamıyorum. Bu build'lere de çok hakim değilim ama yavaş yavaş tekrardan e, öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle bir item dizilimlerimizi bir kontrol edelim. Ürünlerimiz böyle iyi gibi. elli beş level suikastçı amblemimiz var. Professional oyuncular ne almış? Bir savaşçı amblem giren var. Suikastçı amblem girip off tank yap. Şu tank olayını bir deneyelim ya. Tank ürünlerle girmiş. Bir kanka deneyelim bakalım. Çünkü bu şekilde inanılmaz tek yiyoruz. Çok fazla tek yiyoruz. E, çok fazla tek yemek iyi değil. Elo bayağı bir düşük gelmiş. Herkes Epic Ligi'nde, bir tane de büyük ustamız var. Güzel, rahat oynarız bakalım. Dediğim gibi elim çok soğuk. Elim aşırı soğuk. Oynamadım Fanny daha önce. Genelde banlıyorlar abi ama inşallah güzel oynarım. Göze hitap edecek bir Fanny oynarız. Şöyle smite'ımızı aldık. Kostüm bayağı güzelmiş bu arada. Bu kadar güzel kostümün bu kadar ucuz olması halis mi arkadaşlar? Bir de bu kostüm kapalı diye biliyorum ben herhalde. Sevgililer gününden dolayı mı açıldı on dört Şubat? yirmi iki Şubat'tayız bugün ama. E bunun skill efektleri de var kanka. Bayağı iyiymiş oğlum bu. Çok iyi oldu lan benim bu kostümü açtım. Çok mutlu oldum şu an. Çalma. Bir an çalacaksın sandım reis. Karşı red'e gidelim, evet. Şuraya alalım. Hemen bir karşı red'e bakalım. Oğlum kostüm bayağı iyi lan. E, adam red'den başlamış. Biz bir fail olduk derken bunu yakala.
Oğlum çok kötüyüm lan. Çok kötüyüm chat, aldırmayın. Buraya geldi. Onu aldım ben. Ah lan, o bana ölecekti, olsun. Evet, o kadar garip hissediyorum ki şu an Fanny oynarken.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Halatı fullüyoruz. Orman dönelim abi bir yandan. Çok çok garip hissediyorum size şu an duygu değişikliğimi anlatamam. O adamın canı bir gibi bir şey.
Sanırım fazla ileri gittim.
Oğlum adam aşağıdan gitti ya. Adam istemeden bana fake attı. Oğlum o hangi şampiyon bu arada?
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
on yedi can. Heh. Güzel, yakmaya öldü. Hemen bir base atalım. Bir de gidelim redimizi alalım. Adam redden başladı. Onu niye alıyorsun lan kanka? Neyse, sıkıntı yok. Oğlum elim niye bu kadar ağır benim? Biraz söylenebilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın, kendime sinirleniyorum. Çünkü hayatını Fanny'e adamış bir insanım. Bu şampiyonu kötü oynamak moralimi çok bozuyor. Joystick'i bir tık sol aşağıya daha kaydırmam lazım. Şu an onu fark ettim. Joystick bir tık yukarıda gibi hissediyorum sadece, o kadar. Bu şampiyon, e, Wild Rift izleyicileri kankamlar varsa bu şampiyon oyundaki en zor karakter. Oynaması en zor karakterlerden bir tanesi. Hatta en zoru diyebiliriz.
Beni görmedi.
O yüzden çok fazla fokus, el becerisi falan istiyor.
Sadece uçan
Ama oynayacağız. Zamanında yirmi bin yirmi beş binden fazla benim bu şampiyonla oyunum var. Tabii bir ara meta'ya girdi, metadan düştü derken güzel yakaladık. Enerjisi eskisi gibi değil. Ne ayaksın sen? Bu beni keser gibi hissediyorum sanki. Bıraktı ormanı. Bir yenilenme basalım. Buraya gelecek mi? Gelmiyor. Adamın redine girebilirim lan aslında. Karşı
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
güzel. Bunun red'i var mıdır? Almış. Şu almadığımız ormanı alalım. Bir aşağıya gank atmam lazım. Hanabi kasılabilir. Yat aşağı mesajı geldi.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Oğlum.
İşte seni yakaladım.
E, öl kanka. Öldük. Ya çok kötü oynadım ya. Iy, oğlum o adam ölür sandım. Hero'nun damage'ini unutmuşuz ya. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. iki bin iki yüz gold'umuz var. Hiç sıkıntı yok. yedi denizin kılıcını bitirdikten sonra bir tık daha gerçek hasar atmaya başlayacağız.
Adım at, tutun ve süzül.
Oh, ellerimiz de ısındı artık.
Güzel. on saniye sonra Blue'umuz çıkacak. Bu şampiyon Blue'suz oynanmıyor. E, bu oyunun joysticklerinde şeyi fark ettim. Ekranı bazen okumuyor abi. Bu oyunda böyle bir sıkıntı var. Çok hızlı bastığınız zaman tuşlara e, sanki bir tık okumuyor gibi.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Hani Wild Rift daha kaliteli konsollara, joysticklere sahip. Bu oyunda böyle bir sıkıntı var. Biraz daha dandirik bir konsol joystick deneyimi sunuyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ya da sıfırdan, en sıfırından bir konsol joystick ayarı yapmamız gerekebilir. Bir misilleme basıyorsun. Ölümsüzlüğünü ilan ediyorsun kanka. O da güzel.
Sanırım fazla ileri gittim.
Yat aşağı. Gelmişken şuraya bir tur pushlayalım derken. Bu da mı misilleme almış? Yo, o ormancı değil mi? Kanka bizi bir salla.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Bizi bir salla kanka. Güzel. Selena da kill alıyor. Benim gold'um düşüyor ya. Bu şampiyonla hem adam öldürüp hem gold'da öne geçmeyi de artık çözmemiz lazım. Çok fazla orman dönmediği için gold'da düşüyor şampiyon abi ister istemez. Şu gelene bir tek atsak.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ya kanka öyle artık ama ya.
Nerelerde senin? Ben buradayım.
Harbiden var ya. Şu yeni büyü, şu Fanny'ye çok fazla counter çıkartmışlar. Şu an onu fark ettim de büyüler olsun, yeni çıkan şampiyonlar olsun. Bir tık Fanny'nin counter olayını arttırmışlar gibi hissediyorum abi.
Ve süzül.
Bir de benim skill'ler çok yavaş gidiyor. Neden arkadaşlar? Onları da bir ayarlama. E, beceri joystick hassasiyeti en yüksekte. En yüksekte bile bana yavaş geldi lan.
Cama.
Kaplumbağayı aldılar. Hemen blue alıp geleceğim oraya. Adamlarda çok C C de yok aslında. Rahat oynuyor olmamız lazım ama. Sen bir öl.
Sanırım fazla ileri gittim. Gözün
Sen de bir öl kanka. Ellerimiz ısınıyor yavaştan.
beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuş olacak.
Şöyle bir gidip base'imizi atalım. Bu çok tanklaşmış ya. Al kral beni, seninle hiç uğraşamayacağım. Anti-heal falan çekmemiz lazım senin için.
Asla kafese konulmamalıdır.
Anti-heal itemimiz de bu oyunda e, Atlantis kasırgası. Direkt alalım. Direkt alalım. Temmuz yukarıda. Adamlar iyi tanklar bu arada.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
Bir Hanabi, Hanabi'ye doğru bir selam verelim abi Hanabi'ye şöyle.
Güzel. Abi bu Hanzo'nun yetenekleri değişmiş. Bak bu karakter böyle şeyler yapamıyordu. Zıplatamıyordu falan. Hanzo zıplatmaya falan başlamış. Yani şu an çok şampiyonların damage'larına hakim olmadığım için e, afallıyorum ama Hanzo gözüme çok farklı geldi. Hanzo böyle bir karakter miydi lan kanka? Neyse sıkıntı yok. Şu anti-heal'ımızı bitirdik.
Yakın dövüş bilmesen iyi olur.
Blue'umuz çıkacak. Red'imizi alalım. Elimin bir tık daha ısındığını hissedebiliyorum rahat rahat. Hanzo ne yapıyorsun kanka? Kimin kimin ormanını basıyorsun reis?
Ee, dikiş işi mi?
Benim şu an e, kendi hissettiğim kadarıyla sorunum bir tık joysticklere alışamamış olmam. Wild Rift'teki joysticklerimin aynısını buraya yapmam lazım. Çünkü burada bir tık butonlar aşağıda yukarıda kalıyor. E,
Sanırım fazla ileri
çok rahat kullandığımı söyleyemeyeceğim.
sürpriz bir saldırı.
Güzel.
Ne dersin?
Bir misilleme basan
Seni yakaladım.
ölümsüz oluyor kanka. Öyle bir şey de var. Anladığımız kadarıyla. on bire ikiyiz abi, güzel.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Lord'u almamız lazım. Bu şampiyon çok objektif kesebilen bir şampiyon değil.
Gözün nerelerde senin?
O yüzden biraz problem yaşayacağız gibi.
Ben buradayım. Adım at, tutun.
Oğlum alma lan ormanımı. Hanzo'yu gördüm abi şuradan geldi.
Fazla ileri gittim.
Buraya gelecek. Gel kanka. Dön artık. Geri dönmeyecek mi? Geri dönmesi gerekmiyor mu? Geri dönmedi. Kesebiliyor muydum ki onu öyle? Çok unutmuşum oyunu ya.
Buradayım. Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Oğlum
İşte seni yakaladım.
çok kötü oynadım ya.
Düşmemeliydim.
Çok kötü oynadım kankalar. İnanılmaz kötü oynadım. Olur olur, böyle şeyler olur. Bu videonun kusuruna bakmayın kızlar. Oyuna alışıyoruz kızlar. Ee, ne alalım? Umutsuzluk kılıcı alalım. Sonra da ölümsüzlük çekelim abi. Evet, umutsuzluk kılıcı alalım. Full damage yapalım. Sonra da ölümsüzlük çekelim. Keyfimize bakalım. Benim blue'umu çalmayın ama lütfen, ricamdır.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Uf, çok iyi damage atmaya başladım. Blue'umuz da duruyor.
Fazla ileri gittim.
Yalnız bir tık Lord alma bir problemimiz var. Lord'u nasıl alacağız onu bilmiyorum ama adamlar da yukarıdan pushluyor Thamuz falan. Adamların hero'ları güzel. Nice push atıyorlar kanka.
Seni görmedim.
Ben de hayvan gibi kasıldım. Antil'im falan her şeyim var aslında. Rahat oynayabilirim. Tek combo yapıp base atarım aslında bu saatten sonra ya. Komboya çalışabiliriz.
Nerelerde?
Like this kanka da o nasıl ölmedi? Öldü, çok güzel.
Sürpriz bir saldırıya
Hanzo'yu bir tık anlayamadım. Geri dönme olayını nasıl yapıyor? Adamın dibinde bekledim. Niye geri dönmedi? O olayı pek e, çözemedim.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Şöyle
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
şurayı bir pushlayalım kanka. Şu koridoru bir rahat etsin de çok darlıyorlar bizi buradan. Hemen bir base koydum. Enerjim hızlı da olsun diye ama ready var mı? Buraya Thamuz geliyor galiba. Red'ini almaya mı geliyorsun? Evet.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Mesela şu an kaçtı ya, ne yapmam gerekiyor ben anlamadım.
Nerelerde senin? Ben buradayım.
Tam anlamadım kanka. Bana yorumlarda o şampiyonun mekaniğini bir tık anlatsanız arkadaşlar. Orada kessem ölecek mi mesela? İçinden çıktığı zaman kessem e, ölüyor mu?
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Ölmüyor diye biliyorum sanki ama. Üf, Thamuz da hayvan olmuş. Dur Bloom'a çekmeyin adamları.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Thamuz yine çıktı kanka mesela. Anlamadım Hero'nun mekaniğini ya. Nereye gitti acaba? Seni keserim.
Dikiş işi mi?
Devam.
Benlik değil.
Çok iyi. Baksana reis, yani ne yapıyor ben çözememek, anlamamak.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Any can understand me reis, o nasıl şampiyon öyle? Ulti atsam ölür de hiç riske atamayacağım.
Serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
Kendimi öldürmek istemiyorum. Bir lord almamız lazım ama takımın durumu ne ya abi? Çok iyi. yedi bir Vexana'mız var. Pharsha'mız güzel. Layla'mız berbat. A D C'miz çok kötü. A D C'mizin kötü olması bize objektif aldırtmayabilir. O yüzden Toto'yu toplamamız lazım. Yani Lord'u kesmemiz lazım. Beni oynatmıyor diyor. <laughs> Ah lan gariban kankam. Tank almanız lazım abi. Mobile Legends'ta hep tank metası vardı. Hep. Orada bir fight var ama. Ee, oynar mıyım ya?
İşte seni yakaladım.
Güzel. Bir Lord almamız gerekiyor kankalar. Yazalım. Lord almak lazım diyelim. Bir base'imizi koyalım.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Mobile Legends'ta güzel sevdiğim taraf abi. Oyunu oynarken soğutucuya falan ihtiyacınız yok. Telefon... Ne oluyor lan?
Gözün nerelerde senin?
Telefon kılıfını çıkartmana gerek yok. Telefonun... Aa Lord alıyorlar.
Saldır.
Oğlum Lord alıyor. Alacaklar ki.
Geldim. Ya Hanabi ulti attı kanka bana. Smite'ım da yoktu ya. Oğlum Lord'u verdik, çok kötü oldu. Lord'la gelip bitirmesinler. Smite'ım yoktu. Hanabi de ulti atıp tuttu beni ya. Aldın onu. Ölmüyor. Uf, ölmüyor kanka o. Misilleme bastı, nasıl can dolduruyor, güzel. Lord'u vermememiz gerekiyordu ya. Lord'u vermek hoş olmadı. Şunu satıyorum abi. Ben buradan ölümsüzlük alacağım. Artık tek yemeye başladık. Tek atmaya oynamamız lazım. Vahşi Kurt altmış bir. Trabzonlu kankam. Alın abi adamların blues'unu. Lord'u tutuyor takım.
Seni görmedim.
Ben hemen bir red alacağım.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Kostüm çok hoşuma gitti bu arada. Aşırı hoş bir kostümmüş.
Kadın dövüş için elbise giymesen iyi.
Ee, Lord'u kesiyorlar. Güzel. Lord da çok yüklenemediler üstümüze. Bloom'a çekme. Bloom'a çekme kanka. Smite'ım yok. Öldün. Adamlar Bloom'a basıyor. Hayda, hayırlı işler. Kestim bunu. İnanılmaz fazla damage atıyorum ama. Evet. İnanılmaz fazla damage atıyorum ama inanılmaz fazla da damage yiyorum abi. Tek yedik. Keşke adamları Bloom'a çekmeseniz. Hanabi çok vuruyor abi. Hanabi dört dokuz oynuyor adam. Hani adamın oyunda hiçbir katkısı yok ama vurduğu damage'i görüyor musun? iki bin sekiz yüz vurmuş mesela. Onu direkt teklerim. Hanabi Fanny'nin en rahat kesebildiği hero'lardan bir tanesi. Ama Blue'suz e, çok zor ya. Bizim Fanny de, şimdi Layla da güzel vuruyor. Güzel. Adam kötü bu arada ya. Bayağı kötü de. Tut, tuttu mu vurdu mu vuruyor kanka işte. Vurdurtmamak lazım. Sen de orada öldün o. Bana bir blue gerekiyor. Aşağıda Lord minyonları var. Gidip minyonları böyle pushlayalım. Split push'a kaçabilirim aslında ya. Böyle. Güzel minyon temizleyebiliyoruz. Split push'a kaçabiliriz bu arada harbiden.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Red çıkacak. Adamın blue'su çıkacak. Böyle bir adamın blue'sunu alacağım. Hepsi yukarıda gibi. Ölmeyin abi. Blue alıp da geleceğim hemen. Herkes öldü lan.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir
Aldım blue'yu, dönüyorum. Aa, ne yapıyorsun lan?
Sanırım fazla ileri.
Ölmemem lazım, ölmemem lazım. Kaçtım.
Abim ve ben Ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Lord çıkacak. Yukarıyı pushlamak lazım. Blue'mu çalıyorlar. Çok büyük ihtimalle. <laughs> La tutun şunu diyor.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Dur kanka, daha oyuna yeni başladık. Elimiz çok soğuk. Sen... Aha Blue'm duruyor. Nerede o Hanabi? Aha burada.
Gözün nerelerdesin? İşte seni yakaladım.
Kestim kanka Hanabi'yi. Bir de Blue'mu alabilirsem.
Gözün nerelerde senin?
Blue'umda bekliyorlar. Bloom alırsam Lord'a giderim ya. Şu Blue'yu aldırın bana, Lord'a girelim.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Çalmayın. Sakın çalma. Smite atmak istemiyorum. Lord'a atacağım. Güzel. Helal lan takım, çalmadan. Hadi Lord'a girek.
Lord'a saldır.
Lord'a girelim. Şu Thamuz'u keser miyim ya?
İşte seni yakaladım.
Kestim de az kalsın ölüyordum. Ölmeyin. Adamların jungle'ı da iyi oynuyor.
Düşman ikide iki attı.
Oğlum herkes öldü lan.
Senin yanında savaşacağım abi.
Ah lan. Yanlış tahmin ettim. Aşağı gider diye düşündüm. Yukarı döndü. Ultim dönüyor. Kanka bana. Oğlum beni.
İşte seni yakaladım.
Hanabi geldi, öldüm, kesin öldüm. E nasıl kaçacağım? Nasıl kaçacağım?
Vücudum ağır geliyor.
Tekrar bana geliyorlar da. Kaçarım herhalde. Güzel. yirmi bire beş oynuyorum. Bu oyunu kaybetmeyelim.
Nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Abi bu oyunu, bu oyunu lütfen kaybetmeyelim. Bu oyunu kaybetmek istemiyorum. Bloom yok. Ölümsüzlük de Fanny ne kaçtın diyor. Ne yapalım reis? Sizin Hanabi bana güzel vuruyor. Bir Lord alamıyoruz ki. Bizim A D C'nin Lord alması lazım. Benim elimdeki şampiyon Lord kesemiyor. Hani Roger falan olsak, Ghost'un falan olsak yine Lord keseceğiz de Fanny ile hiç objektif kesemiyoruz ya. Sıfır. Hero düz vuruş skill olduğu için hiçbir şey yapamıyoruz ya.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Ölmeyin. Güzel. Güzel de takım ölüyor.
Serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
Bir base atacağım. Yukarıdan minyonlar geliyor. İnhibitör vermeyelim.
Takım arkadaşın kuleni saldırı altında.
Güzel. İnhibitör vermeyelim de abi. Hani bir kere erkek gibi oyna diyor.
Senin yanında savaşacağım abi.
Kankam. Çok güzel. Ulti atmama gerek kalmadı. Abi ya bu ne abi, bu ne kanka ya. beş bin sekiz yüz ne ya? Daha yeni Blue almışım. Keyifler gıcırında. Hiç hoş olmadı ya. Yakalandığı zaman ölüyorsun abi Fanny ile. Yakalanmayacaksın. O da öldü. Çok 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 büyük ihtimalle bu maçı kaybettik.
Layla'nın artık hani bir şeyler yapması lazım. Ben late'de düşüyorum çünkü Layla'nın üç on bir oynuyor ama Layla'nın damage'i çok iyi. üç on bir oynuyor. Lord alacaklar mı? Rakip de Lord almasın bari de. Oyunun dengesini bozmasanız. Şu itemi satacağım. Şunu alacağım abi bir süre. Onun bekleme süresi gelince tekrar ölümsüzlüğe döneceğim ama şu an gerek yok. Almıyorlar Lord'u. Hanabi yok. Hanabi tek başına Lord alabilir karşıda. Biz de alabiliriz de kimse Lord'a yönelmiyor ya. dokuz saniye var. Blue çıkacak.
Adım at, tutun ve süzül.
Geldim abi. Blue'mu tutalım. Bana aldıralım bunu. Hanabi'yi keseyim de bir Lord alak ya. Çalıyordu az kalsın. Onu çalsaydın oyunu bitiyordu ha. Kaybediyorduk oyunu. Thamuz geliyor.
Ne der?
Adamların... Oğlum bu damage ne lan? Tek attılar bize.
Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Bu çok yiyor.
İkide iki.
Güzel telafi ettik. Koydum kanka base'i. <clears throat> Ölme. Öldün. Bu Hanzo çok değişik bir hero olmuş. Bu Hanzo'yu revoklamışlar mı, değiştirmişler mi, ne yapmışlar bilmiyorum ama. yirmi dakika oldu oğlum maç. Hanabi nerede? Aha.
İşte seni yakaladım.
Kestim jungle'larını. Artık aman diyeyim onun ultisini yemeyelim, direkt ölürüz. Şurayı bir tur pushlayacağım. Minyonları gördüm.
İçin elbise giymesen iyi olur.
Tamam. Lord almamız gerekiyor kankalar. Hepsi ölüyken şu Lord'u alalım artık. Hadi bende Blue da var. Blue bitmeden bitiyor gerçi. Blue bitti diyelim. O Lord'u alalım. Blue'suz alalım. Sıkıntı yok.
Kafese konulmamalıdır.
Gir abi. Şu Lord'a girer misiniz kankalar artık? Çok zor ölüyor ya. Sağ olun kankalar beni Lord'da koruduğunuz için. Bir de çaldırın onu, oyunu kaybedelim. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Oyun bitti mesela. Oyun bitti. Bu takım bu, bu oyunu kazanmak istemiyor abi. O Lord çok güçlü artık. Dakika yirmi bir olmuş. Dakika yirmi birin Lord'u. Oyun bitti. Blue da gitti. Oh. Yani şu Lord'u daha erkenden almamız gerekiyor. Oyunu elli kere bitirmemiz gerekiyor. yirmi dört kill almışım. Sabahtan beri kesiyorum adamları ama oyun bitti kankalar. Bu Lord'u tutamayacağız, ben size söyleyeyim. Bende Blue da yok. Oyun buradan anay olur. Vale çok damage atıyor. Güzel. Vexana ölecek ama şimdi. Yakalanacaksın galiba. Ölme kanka. Öldün. Öldün. Çok tilt oldum ya takıma. Çok tilt oldum. Bir taneniz hani şurada Lord keselim, bir şey yapalım. Adamları kese kese oyun bitmiyor ki. Şuradan ölümsüzlüğe döneceğim ben bir tur.
Abim ve ben ailenin İhtişamını omuzlayacağım.
Böyle bir sağa sola halat atıyorum öylesine ama hiçbir şeye faydası yok abi. İki inhibitor verdik. Tek yedim galiba. Tek yedim.
Vücudum ağır geliyor.
Tekrar e, satamam, param yok. Kanka ne yapacağız ki ben?
Sanırım fazla ileri gittim.
Yok ya. Yok ya. Tank yok. Damage var. Hani tankımız yok. Damage'imiz var. Ona rağmen Lord'a giren yok. Bakan eden yok kankalar bu maç. Bu maç böyle çok free lose. Çok modum düştü ya. Gerçekten. Damga koruması verdi. Yıldız koruması verdi ama gerçekten üzüldüm. yüz otuz yedi k damage atmışız. Bu maçın hakkı win'di. Adamlarda iki tane tank var. Yok, bir tane tank var. Thamuz'da tank sayalım. İki tane tankları var. Böyle hardcore iki tane tankları var. Bizim takım üç büyücü, bir A D C, bir suikastçı yaptık. Hiç tankımız yok. İnanılmaz kötü picklerimiz vardı ama kazanılabilir miydi? Tabii ki kazanılabilirdi. Orada Lord'a girmemiz gerekiyordu bence. O Lord'u almamız gerekiyordu ama N T diyelim. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.